Evet hanımefendi. Başka istediğiniz bir şey var mı? Hayır hanımefendi, şu anda benim istediğim başka hiçbir şey yok. Teşekkürler. Ha, bir de isterseniz yanında çocuk için dergi falan verebilirim. Yok ya, tövbe bismillah. Bismillah. Ne alaka şimdi? Ya hadi hadi vereyim hadi. Nerede ya? Al şu yukarıdakindekini diyorum. Alın Ebrar Hanım, sizin olsun. Çocuk için okursunuz. Tamam kızım, eve gidince sana okurum o zaman ben bunu. Anne ben de şey alırmışım. Ne alayım kızım sana? Evcil hayvan bölümünden hayvanıma bir şey alabilir miyim? Tabii alırız kızım. Tabii alırız kızım. Hadi hemen gidelim. Bekle. Size iyi günler. İyi günler. Çalışan da gitti zaten. Evet gel kızım, biz gidelim bakalım senin şeyini almaya. Ne istiyorsun kızım? Anne ben hayvanlar bölümünden istemiyorum. Nerede istiyorsun kızım? İleriden. Tamam gidiyorum. Nereden istiyorsun? Ay şuradan. Ne var ki kızım burada? Hiçbir şey yok ki burada. Hayır ya. Şey şuradaki ne diyorum? Diyorum. Bu ne kızım? Yani işte bunu alayım. <laughs> Bunu ne yapacaksın ki? Yaparım işte bir şeyler anne ben bunu. Hatta bunu ablam istiyordu. Hatta bunu kardeşime şey yaparız. İyi tamam kızım hadi. Alalım bunu. Başka isteğin var mı? Yok anne. Meyve suyu alır mısın sen? Yok anne ben istemiyorum meyve suyu falan. İyi tamam hadi gidiyoruz o zaman kızım. Anne bana da elma alırmışsın ya da havuç havuç. Ya da elma. Olmaz kızım, bu market kapandı. Tamam anne hadi gidelim. Evet kızım otur bakalım şuraya. Ben zil çalacağım kızım. Bekle kızım al şunları sen eline. Tamam anne. Hadi bakalım gel buraya. Kızım bekle, zil çalmadım. Çaldım ya anne, duymadılar. <coughs> Aa kim geldi? Kesin annemler geldi. Bir saniye ben kapıyı açacağım, sen burada dur tamam mı Kevin? Tamam abla. Tamam ben de gideyim bakalım. Kapının önünde ağaç olduk kız. <laughs> Ne bileyim işte. Hadi gel bakalım. Hadi gel bakalım. Otur bakalım şuraya kızım. Ver şunları bana. Tamam kızım bekle ya. Bunları ne yapacağız biz ya? Bunları Allah'ını seviyorsan. Kızım tam bunu aldırdık ama. Bak kardeşim sen nerede? Bununla mı gece uyuyacağım? Evet biz mendille uyuyoruz ya. O da var da bunu ne yapacağız?
Evet, hadi gel bakalım, gidiyoruz biz. Nereye gidiyorsunuz? Üst kata gitmeyecek miyiz? Yok ya, oturalım anne salonda işte ya. Bayağıdır oturmuyoruz. Aa, ne demek bayağıdır oturmuyoruz? Her gün oturuyoruz kızım. Allah Allah. Neyse, demek istediğin şu sanırım. Yani bugün hiç oturmadık demek istiyorsun. Evet, onu demek istiyorum. Tamam. Anne şöyle bir şey soracağım. Sonra sorarsın kızım, hadi. Hadi kız, çocuklar biz giyinme odasına gideceğiz kızımla. O Emma'yla onun saçlarını biraz tarayalım. Tamam. Evet kızım, tarayalım bakalım saçlarını. Otur bakalım bez değiştirme yerine. Bez mi değiştireceksin? Zaten ben bez takmıyorum ki. Evet kızım, biliyorum. Burası kardeşim bez değiştirme yeri, en küçük bebeğim. Anne sana bir şey soracaktım. Ne soracaktın? Sor bakalım Emmacığım. Evet. Tabii anne. Efendim kızım. <clears throat> Tüm ülkelerde böyle hava çok mu sıcak? Hayır kızım. Neden peki yani? Bunun sebebi nedir? Bana açıklar mısın? Çünkü kızım, dünya hem güneşin etrafında hem de kendi etrafında döner. Peki anne, uzaya gitmek mümkün mü? Tabii ki de mümkün kızım. Peki biz çıkabilir miyiz? Hayır kızım. Astronot olsaydım çıkabilirdim. Evet kızım, ne sormuştun? Evet. Şimdi. Ne diyordun kızım? Uzaya çıkmak bizim için mümkün mü? Hayır kızım, astronotlar çıkabilir. Biz neden çıkamayız? Kızım ya, sen boş ver şimdi. Çünkü sen çalışarak her şeyi başarabilirsin. Çok çalışacağım. Güneş sisteminin dışına çıkabiliyor muyum? Çıkamazsın. Çıkabiliyor musun? Bilmiyorum. Çıkabiliyor musun? Onu bilmiyorum bak kızım. Onu bilmiyorum. Neyse kızım. Ben saçını taradım senin. Anne peki şu hayatta seninle hiç dalga geçip nefret eden bir iş oldu mu? Evet yani. Ben okulda çok yavaş koştuğum için okulda benimle dalga geçerlerdi. Yavaş Ebrar, yavaş Ebrar diye derlerdi. Hep ebe falan ben olurdum. Ama artık beni sayamıyorlar. Yavaş koştuğum için yani ben bu değil. Sayılmıyorum yani. Anne peki başka bir şey var mı?
Ne oldu anne? Kız anne ne oldu? Kızım. Kızım hadi sen içeri git. Neden anne? Hadi sonra sana söylerim hadi. Görüşürüz. Hadi hadi. Sen git karşında otur. Otur. Acaba neden ben küçük abonelerdeyken benimle dalga geçtiler? Neden bana pis dediler?